Abi çoktandır hatıralar videosuna yeni videolar eklemiyorum. Bugün biraz maydanoz aldım. Biraz da kıyma. Tepsi böreği değil de yağda kızartma börek yapacağım. Bugün hafta sonu zaten. Bayağıdır uzun videolar çekmiyordum. Hep kısa kısa. Bugün uzun bir video çekmek istedim. Hatıralar videosuna eklemek için. Bir de ne kadar daha çok çekersen o kadar daha bir alışıyorsun işin içine. Böyle şey kesmek de güzel. Bunları kesip üzerine su koyacağım. Şey olsunlar, biraz böyle canlansın. Şu an ölü böyle. Bu da ölü. Bu iyi. Hava bugün güzel. Yağışlı ama soğuk değil. Artık yavaş yavaş bahara gireceğiz. Ya, yıllar çok kısalmış sanki. Çok çabuk geçiyor ya. Daha 2 gün önce yılbaşıydı. Öyle erken geliyor bana. Ya buradaki maydanozlara baksana ne kadar büyük. Hep hormonlu herhalde. Aha. Evet. Böyle şekilde maydanozlarımızı keseceğiz. Sonra da spora gideceğim. Bugün 1 saat kardiyoyu tam devireceğim. Normalde 45 dakikaya kadar çıkardım bir makinede. Ama bugün 1 saati devireceğim ve 1 saat de kitap okuyacağım o şekilde. Hem daha bir motive veriyor. Hem daha bir insanı şey yapıyor, rahatlatıyor böyle. Yani yaptığın bir görevin rahatlığını veriyor sana. Bir de kardiyo yaptın mı kalp damar sağlığına da çok iyiymiş. Bir de bol bol kan bağışı yapın dostlar. O da sizin için iyi. Olumsuz düşünmeyin. Bütün zorluklar aslında sizi daha çok geliştirmek için başınıza gelir. Öyle düşünün. Ben artık öyle düşünüyorum.
Bakın. Bugün ayın 13'ü mü? Vallahi bilmiyorum. Herhalde 13'ü. 13 Ocak 2024 Hamburg'dan Kazo küçük mutfağından bu görseli yapmaya çalışıyor. Şimdi bunların üzerine su dökeceğim. Bunu böyle köşeye bırakacağım. Canlansınlar böyle geldiğimde. Doğrarken böyle canlanıyor böyle birden. İşte suyu alıyor. Yok, bunu at. Sonra bu domatesleri aldım. Çeri domates. Salata için olabilir. Bunları da yıkayıp taban içine dur. Önce buranın içine bir doldurayım. Kazımcığım bak bu şekilde o terapi gibi geliyor. Evet. Oyuncak gibi böyle bir tanesi bir tanesinden büyük değil böyle, hepsi aynı. Bu tohumları götürmüştüm bizimkilere. Acaba hakkını veremediler herhalde diye düşünüyorum. Bizimkiler de artık rahata alışmış. Memlekette herkes oturmak istiyor. Ya böyle tarla, bağ, bahçeyle hiç kimse uğraşmak istemiyor. Diga bu da tamam. Bu da tamam. Kalsın böyle. Ya da bunları şu şekilde dökeyim bu şeyin üzerine. Evet, şimdi çalışma tam gaz devam. Şimdi un. Şuraya bir şey yapalım. Ha. Şimdi Rençber Bey un safhasına geçti. Unumuzu da bu şekilde doldurduk. Hı. Un da tamam. Burada kalsın. Birazdan şeye başlayacağız. Şeyi yoğurma. Kıyma kalsın şimdi. Kıymacan kalsın. Birazdan onu yaparız. Aa, şimdi ne yapacaktık? Ne yapacaktık?
Şu şekilde buradan da ölçekli sürahimizi alıyoruz. Bu şekilde dolduruyoruz. Bir gün bu hatıraları izlediğimde her şey olacağım var ya. Ah ulan ah diyeceğim. Ne günler yaşamışız. Bunu doldurduk. Bir tutam tuz. Bir tutam tuz yani biraz daha. Ben biraz tuzlu yediğim için bundan bir tane instant maya. Bunlar daha rahat. Yaş maya aldığında çabuk tüketmen gerekiyor. Ama bunu önce biraz karıştırmam gerekiyormuş. Sonra maya. Onu da biraz karıştırıyormuşuz. Sonra az biraz toz şeker. Şöyle. Sonra şimdi de az biraz sıvı yağ. Yarım çay kaşığı bardağı demişti bizim piyadeler. Ama bu şimdi kalsın. Bunu su yaparken şöyle suya, evet, ılık olacakmış. Hı. Yes. Ortasını biraz da çukur yapalım. Ondan sonra yağı da doldurduk. Şimdi de bu şekilde. Aa.
Eskiden o kadar zor geliyordu ki bana. Ulan diyordum millet nasıl yapıyor diyordum bu hamur mamur insanın eline yapışıyor falan filan. Sonra da işin içine girince aslında o kadar da şey olmadı görüyorsun. Ama biraz daha su almam lazım. Şu şekilde Rençber Bey. Hı. Yes. Şimdi anam burada olsa derdi işte şöyle yap, böyle yap. Öyle değil diyordu. Sen bilmiyorsun yapmayı. Milletin çocukları iki tane yumurta pişiremiyor. Biraz sulu olmuş olabilir. Bence sıkıntı yok. Çünkü geçenki bayağı bir kuruydu. Şey yapamıyorduk. Açamıyordum oklavayla. Kim derdi ki seninle böyle aromasını iyi bir alsın. Zaten bekletip gideceğim. Bize bu kadar yeter. Şey olarak diyorum yani. Yok vallahi kıvamı iyi şu an. Vallahi kıvamı çok güzel. Ne çok cıvık, ne çok kuru. Bak. Vallahi budur ha yine. Aynen istedim kıvama geldi. Ama güreşiyorum şu an. Kavga ediyorum resmen. Vallahi tam istedim. Kıvam. Yeter. Yeter zaten bu da şişecek. Ha. Ha. Elimi yıkayayım. Bu arada. Ondan sonracıma söyleyeyim. Onu bekleteceğiz o hamuru o şekilde. Gidip geleceğiz. İç harcını yapacağız.
Sonra ya pişiririz ya da yarın pişiririz. Yani bakalım. Mego nasıl yapacağız? Bunu içine atacağım. Evet. Bunu içine atacağım. Bunun kapağı nerede? Kapağı burada. Kapağı burada. Bu ne lan? Buradan biraz bundan alalım. <laughs> Bunlara bir su döküp geleyim. Hı hı. Yes. Bunu da güzel bir yıkadıktan sonra bu zaten iyi. Çetin ve soğuk günlerden sonra artık günler iyi olmaya başladı. Evet değerli arkadaşlar, bugün. Şimdi bunun üstünü kapatalım. Evde en sıcak yer fırın bölümü. Onu da o şekilde bıraktık. Şimdi ikinci seansa geçeceğiz. O da akşam olur. Onu da çektikten sonra birleştirip paylaşacağım. Kendinize iyi bakın şimdi. Kaldığımız yerden. Şimdi vallahi benim elimden gelen bu. Bunlar hatıra videoları dostlar. Yani ben burada kimseye akıl makıl da vermiyorum. Lütfen yanlış anlamayın. Bu böyle yapılır diye bir şey de yok. Sadece bunları böyle açıyorum. Tavada pişiriyorum. Ah my god, ay my god.
Heh. Bu kadar açsak yeter. Çok büyük de gerek yok. Ama şeyle o zaman da güzel de pişiyor ince olunca. Bir deneyelim. Denemede fayda var. Siz böyle gelin beyefendi. Beyefendi siz de böyle bir alalım. Ay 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 ay. Biz bunun içine tuz döktük mü? Vallahi bilmiyorum. Dökmedik herhalde. Dur bunun içine biraz tuz dökeyim. Şimdi şu şekil herhalde böyleydi. Ay, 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 ay. Aha. Yağını biraz akıttık. Efendim siz şimdi bir böyle bekleyin. Efendim siz bir gelin. Hah. Yavaş yavaş bir yandan da pişirelim mi? Bir yandan da yağını koyalım. Öyle. Yağı ısınsın orada. Bir gün YouTube'dan bakacağım oklava nasıl kullanılır. Oklava kullanma basit değilmiş. Aslında iyi bir oklava almam lazım. Almanlardan alacağım. Bunu arkadaşın dükkanından aldım. Bu iyi çalışmıyor. Millet diyecek lan spora gidiyorsun, fitness yapıyorsun. Yediğin şeylere bak. Ya ne yapak ha? Bunu da yemesen hayatın bir anlamı yok ki. Maksat kendimize şey öğreniyoruz yani. Neymiş adı? Yeni uğraşlar. Bu da tamam. İnsanların bazen mesleğini böyle şey yapıyoruz, küçük görüyoruz ama vallahi zor.
Yemin ederim zor. Bütün fırıncı kardeşlerime, hamurcu kardeşlerime buradan saygı ve selamlarımı gönderiyorum. Vallahi zor. İnsan beli ağrıyor. Ben de diyorum bu kadınlar niye evlerde ekmek pişirmiyor? Demek bel ağrısı alıyor. Bak ama çözdük ha işi, baksana. Oo. Vallahi çözdük işi. Aha. Oğlum kazocum işi çözdün ha. Aha. Aha. Ben de TikTok'ta böyle canlı yayın açayım. Yapayım bunları. Yapayım mı canlı yayın? <laughs> Vallahi olur ha. Kazo. <laughs> Kazo iş başında yapayım mı? Ya vallahi yapılır ha. Bak. Çünkü bu kendi mesleğin değil, şeyin değil. Acemilik de yapsan kimsenin şeyinde değil, umrunda değil. Aha. Yağ herhalde kızardı. Böyle biraz un alıyorum. Bakayım. Başladıysa höpürdetmeye. Yok, daha höpürdetmiyor. Lan bu Avrupa bize ekmek yapmayı da öğretti. Pide yapmayı da öğretti. Gözünü seveyim Avrupa.
Bir bakalım. Canlar. Umarım yavaş yavaş şimdi böyle tavaya attık. Kısık ateşte yapıyorum. Geçen yaptığımda biraz yanmıştı bazıları. Und mesleği bırakacağım. Fırıncı olacağım. Ekmekler. İyi kızarıyor mu? Denizim, denizim, denizim. Ama şimdi millet beni görse diyecek vallahi senin diyecek. Hiç kimseye ihtiyacın yok diyecek. Kardeşim diyecek yeme ekmeğini bile kendin yapıyorsun. Bir şimdi bir bakalım. Canlar. İyi iyi güzel. Yavaş yavaş acelemiz yok. Acelemiz yok kanka. Kanka iyi pişiyor. Vallahi iyi pişiyor. Bayağı da 9 dakikada kayıt yapmışız. İsteyince olmayacak bir şey yokmuş. Gerçekten bunu da öğrendim vallahi.
Bakıyoruz hemen. That is very nice. Yes. Vallahi güzel oluyor. Yemin ederim güzel oluyor. Şu an dostlar çalışmamız bu şekilde. Bir de bir şu bir dakika. Canlar, bu şekilde şu an çalışıyorum. Bittiğinde tekrar ufak bir anekdot yapıp tekrar çekeceğim. Saygılar, sevgiler.